Gopi, ben çıkıyorum.
Anne, Gopi'nin şu komik haline baksana.
Hı? Göreceksin. Er veya geç yere kapaklanacaktır kızım. Hı?
Gel.
Anneciğim, bana ver. Onu ben taşımalıyım.
Al.
Biraz hızlı yürü.
Tamam.
Gopi ne kadar zorlanıyor baksana. Ama hala yere kapaklanmadı.
Hmm.
Ama göreceksin, bu fazla uzun sürmeyecektir.
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.